Arkadaşlar öncelikle herkese merhabalar, iyi akşamlar, saygılar, sevgiler. Akşamın bu saatinde yeni bir YouTube kanalı açmış bulunuyorum. Umarım güzel şeyler yapar, güzel şeyler izletirim sizlere. Sevgiye dair, sevilmeye dair, mutluluğa dair, iyi niyete dair, gönül enginliğine dair, kibirden uzak, öfkeden uzak, insanlığa dair şeyler paylaşırız <coughs> diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Videolarımızı beğenseniz de olur, beğenmeseniz de olur. Önemli olan güzel şeyler yapmaktır. Amacımız güzel şeyler paylaşmaktır. Hepinizi videolarımı, konuşmalarımı, sözlerimi dinlemeye davet ediyorum. Bugün ve sonrasında uzunca videolarımız, konuşmalarımız, çalışmalarımız olacak. Sizleri de görmekten gurur duyarız. Şimdilik iyi akşamlar.